Yollar ne güzel değil mi?
Üşüyorum.
Hızlı bir yürüyüş yapalım, ısınırsın. Ta uca kadar gidelim.
Uzak.
Açılırsın canım. Hadi.
Alo. Karakolu verin. Uçurumdan bir kadını atacaklar. Cinayet.
Alo, evet. Devam edin. Kim? Hangi uçurumdan? Alo.
Üşüdüm. Buraya niçin geldik?
<laughs>
Ne gülüyorsun? Üşüdüm diyorum. Beni buralara niye sürükledin? Halim yok. Nasıl döneceğiz?
Dönmeyeceğiz.
Delirdin mi sen? Bırak beni!
<laughs> Merak etme. Bırakacağım. <laughs> Hem de buradan aşağı bak. Ne kadar yüksek. <laughs> Şu anda herkes beni yatağında mışıl mışıl uyuyor biliyor. Seni kaç gün sonra bu uçurumun dibinde bulacaklar acaba? <laughs>
Çılgın! İmdat!
Seslen de sarhoş ebedi sevgilin imdadına gelsin. Aptallar! Senelerce beni hiçe saydınız. Benden nefret ettiniz. Ben seni sevmedim. Senden hep nefret ettim. Sen benim olmadın. Olmayacaksın da. Ama paran, mülkün benim olacak. Senin varlığını gönlümün istediği gibi kullanacağım. Hadi çağırsana o sarhoş sevgilin yardıma gelsin. Hadi çağır!
Geldim Selim. Geldim. Kozumuzu paylaşalım.
Yürü yoksa yakarım. İyi oldu geldin. Şimdi iki sevdalı beraber öleceksiniz. Böylece aşkınız da ebedileşir. <laughs> Hadi! Sevgilini son defa kucaklamana müsaade...
Ebedi aşka erişebilmek için kendiniz karar verin. <laughs> Ha? Yoksa korkuyor musunuz? Ha? <laughs> Üçe kadar sayacağım. Bir. İki.
Kıpırdama, vururum! At silahı elinden!
Yücel!
Korkma sevgilim, bıraktığımız yerden hayata tekrar döneriz.
Gel sevgilim artık gel, ayrılamam hiç senden. Yaşamışım bilmeden bu sevgiyi ben neden?
Gel artık sevgilim gel, ayrılamam hiç senden. Yaşamışım bilmem.